Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size muhteşem bir börek tarifiyle geldim. Evet, içine eklediğimiz iç harcıyla ortaya muhteşem bir lezzet çıkıyor arkadaşlar. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden bu güzel börekleri nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Evet, böreğimi yapmaya hamurumu yoğurmakla başlıyorum. Yoğurma kasemin içerisine 2 su bardağı eli yakmayacak sıcaklıkta olan süt ekledim ve bir tatlı kaşığı toz şeker, bir paket instant maya ekledikten sonra mayam güzelce eriyene kadar karıştırıyorum. Maya eridikten sonra biraz un, bir tatlı kaşığı tuz ekleyip güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Ve güzelce karıştırdıktan sonra spatulayı çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Unumu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyip güzel yumuşak bir hamur yoğuruyorum arkadaşlar. Hamur işlerinde sürekli söylediğim gibi unumuzu mutlaka kontrollü bir şekilde ekleyelim. Toplamda 5 su bardağı un kullandım ve hamurumu birazcık toparladıktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip hamurun içerisine yedirene kadar güzelce yoğuruyorum. Yağı hamurun içerisine yedirdikten sonra hamurumun üzerini kapatıp yarım saat kadar mayalanmaya alıyorum. Hamurum mayalanırken ben de böreğimin iç harcını hazırlıyorum arkadaşlar. Tenceremin içerisine 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 adet yarım ay şeklinde doğradığım kuru soğanı ekleyip güzelce kavuruyorum. Soğanlar biraz kavrulduktan sonra ince ince kıydığım 3 dal taze sarımsağı ekliyorum. Soğan ve sarımsak birazcık kavrulduktan sonra içerisine yarım yemek kaşığı domates biber salçası karışımı ekleyip tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Ve daha sonra içerisine baharatlarını ekliyorum. Biraz pul biber, biraz tuz, biraz kimyon ekledikten sonra içerisine çeyrek çay bardağı su ekliyorum.
Evet, güzelce kavrulduktan sonra içerisine 400 gram kadar lor peyniri ekliyorum. Ben bugün böreğimi lor peynirli yaptım arkadaşlar. Ve peyniri ekledikten sonra içerisine yarım demet ince ince kıydığım maydanozu ekliyorum. Lor peyniri ve maydanozu ekledikten sonra 1-2 defa karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. İç harcımız da bu şekilde hazır arkadaşlar. Evet, bu arada hamurum istediğim kıvama geldi ve kasemi içerisinden çıkartıp masamın üzerine alıyorum. Hamurumu birazcık masanın üzerinde toparladıktan sonra bezelere bölüyorum. Toplamda hamurumdan 10 eşit beze yaptım arkadaşlar. Ve elimi hafiften sıvı yağ batırıp bezelerin üzerine sürüyorum. Ve bütün bezeleri yaptıktan sonra üzerine bir poşet geçirip 10 dakika kadar dinlenmeye alıyorum. Ve yaklaşık 10 dakika dinlendikten sonra böreklerimi yapmaya başlıyorum. Hafiften hamurumun üzerine sıvı yağ ekleyip merdane yardımıyla böreklerimi açıyorum. Hamurumu açtıktan sonra bir yemek kaşığı kadar iç harcından ekleyip sizin de gördüğünüz gibi sigara böreği sarar gibi sarıyorum. Önce kenarlarını, daha sonra uç kısmını elimle incelttikten sonra açılmasın diye arkadaşlar kenarlarını da bu şekilde sizin de gördüğünüz gibi kıvırıyorum. Böreğim bu şekilde hazır. Yaptığımız böreklerin üzerini bir poşetle örtelim arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi böreğimizin yapımı gerçekten çok kolay. Bu şekilde fazla fazla yapıp derin dondurucuya atabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz zaman çıkartıp kızartabilirsiniz.
Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bu şekilde bütün böreklerimi sardıktan sonra hiç beklemeden kızartmaya başlayacağım arkadaşlar. Evet, bütün böreklerimi sardıktan sonra kızartmaya başlıyorum arkadaşlar. Tavamın içerisine yeteri kadar sıvı yağ ekledim ve yağım ısındıktan sonra böreklerimi kızartmaya başladım. Ve daha güzel kabarsın diye tavanın içerisindeki yağdan böreklerimin üzerine kaşıkla sizin de gördüğünüz gibi döküyorum. Ben bugün böreklerimi lor peynirli yaptım ama tabii ki de siz istediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir börek. Siz de denediğinizde göreceksiniz, bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Bütün böreklerimi kızarttım. Sizin de gördüğünüz gibi muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Yağda kızardığına bakmayın arkadaşlar. Gerçekten çok hafif ve muhteşem bir börek. Size şöyle iç dokusunu da göstereyim arkadaşlar. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.